Ey hayatı kainatın mayası yapan Allah'ım! Hayat senin öyle bir kudret mucizendir ki, varlığın en büyük neticesi, en parlak nuru ve en mükemmel meyvesidir. Hayat, varlığın güzelliği, süsü, kemali ve birlik vesilesidir. Ey hayatı en sanatlı bir tarzda yaratan Hayy-ı Kayyum! Hayat senin sanatların içinde en harikasıdır. Hayat ile mikroskobik bir varlık bile bir alem hükmüne geçer. Hayat senin varlığının ve birliğinin en parlak delilidir. Allah'ım, ihsan ettiğin hayatlar sayısınca sana hamd ediyor, seni tesbih ediyoruz. Ey hayatı mucizevi olarak ihsan eden Hayy-ı Kayyum! Hazreti Yahya aleyhisselam, babası Zekeriya aleyhisselamın makbul bir duasıydı. Zekeriya aleyhisselam, kendisinden sonra mabede hizmet edecek bir çocuğu olmasını Allah'tan diledi. Kendisi çok yaşlı ve eşi de kısır olmasına rağmen, ismi Yahya olan bir çocuk ile müjdelendi. Ey salih ve iffetli olanları seven Rabbim! Yahya aleyhisselam, efendi, iffetli ve salih bir peygamberdi. Hayırda yarışır, ümit ve korku dengesi içinde dua eder, senin uluhiyetine ve rububiyetine karşı derin saygısını her daim korurdu. Ey kulları için hikmeti pek büyük bir hayır kılan Hakim-i Zülkemal! Yahya aleyhisselama çocuk yaştayken hikmet ihsan ettin. Ona anne ve babasına hürmet eden, güzel ahlaklı bir evlat olmayı da nasip ettin. Ey Kur'an'ı hikmet kitabı kılan mütekellimi ezeli! Hikmetinin pek büyük hayırlarına bizi de mazhar kılmanı niyaz ediyoruz. Hikmetli kitabın olan Kur'an'ını zikreden, tefekkür eden ve ihlasla yaşayan kullarının arasına bizi de dahil etmeni istiyoruz. Allah'ım, biz de Yahya aleyhisselam gibi anne ve babasına hürmetkar evlatlar olmayı niyaz ediyoruz. Ebeveynlerine öf bile demeyen, onları azarlamayan, gönül alıcı sözler söyleyen, alçak gönüllülük ve şefkat kanatlarını geren kullarından olmak için çabalıyoruz. Senin bize tavsiye ettiğin şu duayı da virdi zebanımız ediyoruz.
Rabbim, onlar nasıl küçüklükte beni şefkatle eğitip yetiştirdilerse, şimdi sen de onlara merhamet göster. Amin.